Ölenler de şehittir. Ve biz biliyoruz ki ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber. Sevgi layık olmak, bu ebedi hayata gittiğimiz zaman sevdiklerimizle bir arada olma, sabır imandandır diyor. Sabretme imandandır diyor. Sabrediyoruz. Ruhları şad olsun. Mekanları cennet, istihdamı, hepsi bize emanet. Canınız diyorsunuz. Hepiniz bunu hak ediyorsunuz.
Aile Sağlığı Merkezimiz muayene odası, e, kan alma, aile planlaması, bebek gebe izlem odası, emzirme bebek odası gibi bölümlerden oluşmakta. Butik bir A S M şeklinde hizmet verecek. E, İnşallah vatandaşlarımıza güzel hizmetler sunacağını ben düşünüyorum. Bu kapsamda sağlık hizmetlerine, e, kaliteli sağlık hizmetlerine ulaşımdan dolayı, bize yapmış oldukları katkıdan dolayı Oberhausen Türk Birliği'ne size çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Buranın bir an önce iyileşmesi, bir an önce hayata e, normalleşmesi, bir an önce e, dertlere derman, hastalıklara şifa olmak. Bizim de en büyük buradaki dileğimiz, duruşumuz budur. Bu çalışma bir e, A S M'den çok daha öte. Burada yürek var, burada akıl var, burada kalp var. Burada başkası için, bir kardeşi için, onun sağlığına ulaşması için büyük bir gayret var. Ben hepinizden Allah razı olsun diyorum. Allah'ın izniyle en hızlı konteynerlara geçiren şehir olduk. En hızlı kalıcı konutlara geçiren şehir olacağız. Çocuklarımızın eğitimi, sağlığı, istihdamı hepsi bize emanet. Canınız, malınız, aileniz, inancınız bize emanet. Bu emanetin hakkını vermek için büyük bir gayretle çalışıyoruz. Her birinize sabrınız için, her birinize duruşunuz için, analığınız, babalığınız için, kardeşliğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Yaşanabilecek en büyük afeti yaşadık. Yaşanabilecek en büyük acıyı yaşadık ve biz yaşadık. Buradakiler yaşadı. Hepimiz yaşadık. Ama şu doksan beş metrekare olduğu ifade edilen bu bina bile, bu tesis bile bizim o acıdan daha büyük bir umuda evrilebilecek özelliklerde bir millet, bir devlet, bir toplum olduğumuzu ifade ediyor, gösteriyor. Biz altı Şubat saat dört on yediden beridir bu acıyla beraber bu umudu vücudumuzun tüm zerrelerine kadar hissettik. yedi ayda yapılabileceğin maksimumunu yaptığımızı değerlendiriyorum. Devlet olarak, millet olarak hiç ayrım yapmadan hep beraber. Niye? Daha buraya gelmeden bir on dakika gecikmemin nedeni de odur. İçişleri Bakanımızla işte deprem illeri valileri olarak bir toplantı daha yaptık en son. Yani o toplantıdan çıkıp buraya geldim.
Gerçekten çok şeyle uğraşıyoruz. O kadar çok şey var ki uğraştığımız. Hak sahipliğinden tutun yapılan kalıcı konutlar, onların altyapı faaliyetlerinden tutun bir tarafından e, yapım e, devam eden ağır hasarlı bina yıkım çalışmalarımız. Bir ay kalmadı, okullarımız açılacak. Ona ilişkin planlamalardan tutun işte böyle sağlık planlarımıza kadar. Ama hepsinin altından elhamdülillah el birliğiyle kalkıyoruz. altı ay içerisinde elli yataklı hastanemiz Nurdağı'nda sizlerin emrinizde olacak şekilde tamamlanmış olacak diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.